Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Fortnite'a hoş geldiniz. Metin abiyle doğru bir şekilde bam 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 takılacağız. Hadi bakalım.
Duo bam bam bam. Adamlara pataküt devam.
Bam bam bam. Ben benzin istasyonuna gidiyorum. Buz makineleri aç görevi var Metin abi. Sen de açarsın.
Evet. Tamam sen. Tamam. Zaten sen açtın da bana da işliyor diye biliyorum.
O zaman sıkıntı yok, ben açayım. Hemen hızlıca aşağıda vardı.
Aç bakayım bakalım işleyecek mi?
Hadi say. Saymış.
Evet bak bana da işledi. İşledi bana da.
Metin abi sana iksir vereceğim abi.
Hop.
Gel abi şuna.
İksir mi?
Ay yanlış yere attım, kusura bakma, özür dilerim.
Nerede lan? O nereye attın?
Kusura bakma, özür dilerim.
<chuckles> Reis hop.
Yanlış oldu biraz ama.
Kardeşim.
Bir de yazar kasa aç görevi var, onu da açtım.
Oh. Banka soyguncusu kardeşim.
Abi burada mantar var. Bir tanesini ben yiyeyim, kardeş payı olsun.
Tamam.
Bir tanesini sen ye.
Kardeş payı kardeşim. Hop. Tamam. Tamam. Evet. Şunu yazalım.
Dudağında bir şey kalmış dayı.
İyi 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 mani.
Ya hep aklıma o geliyor.
Hop.
Nedense nasıl bir kötü bir şey ya. Metin abi gel.
Ee, geliyor.
Gel gel.
Hop. Bırak kardeşim ona.
Dudağında bir şey kalmış dayı.
Tamam. Dudağında bir şey kalmış. Hop anam. Bu ne oluyor lan?
<laughs> Yanlışlıkla oraya tırmanmış oldum.
Aa bir dakika. Neydi? Fırtına aşağıda bir şey yazıyordu orada tam okuyamadım.
Bu yeni pompalı var ya, çok kötü, almanı tavsiye etmem ama. Bu değil de.
Evet, hangisi?
Yeni pompalı alma yani mesela Metin abi. Şunu içiyorsan al iç abi.
Ha, tamamdır.
Yeni pompalı var ya, hiç güzel değil yani.
İçelim.
Yani kötü değil ama çok da güzel değil yani.
Evet. Hı hı. Evet.
Yoklukta gider yani ha.
Yok da gider kardeşim her türlü devam ki. Bir tane araç bulalım da şu bandı atayım ben.
Adam var abi. Aa, alışkanlık ya. <laughs> Yapı topluyorum.
Neyi? He.
Burada bir yerde adam var ama önümüz...
Şu bir planda bulursak diyelim direkt dikelim.
Ne abi? Ha, yaman domuzu var. Onda bir şeylere bineceğiz abi, dikkat.
Ha, onun üzerine bir hayvan üzerine binme şeyi de vardı. Onu bulursan söyle ama.
Aha.
Aa, dur karşıda adam mı? Aa, bot mu lan? Botmuş lan o.
Bota vurdum yanlışlıkla ya. Abi özür dilerim ya.
Evet. Aferin sana.
Neyse Allah'tan öldü.
Aynen öyle baba.
Tamam kardeşim, bir şey yok yani.
Kardeşim bir şey yok. Kardeşim helikopter.
Baba.
Tamam. Aa, dur ses var da.
Ben attım lan.
Ha, sen mi attın lan? Ben de korktum ama kim attı diye.
He. Bazen atıyorum şansa bala oturuyor, oturan arkadaşlar var.
Evet. Dur şu
Yani biz lokum atarsak seven çok oluyor yani.
lokums.
Ya misafirlikte lokum hediye edelim.
Hop şundan attım.
Adam var, adam.
Bir mucit. Evet gördüm. Nerede?
Öldü ya. Çok easy'ymiş, öldü.
Helal. Easy baba.
Adam var arkada. Dükkanın içinde. Şurada.
Dükkanın içinde gördüm.
Ben şöyle açayım da abi. Oğlum. Neyse onu sen al ya.
Hop kardeşim seni şöyle bir alalım hemen.
Şey yapmayacaktım da dedim sen alırsın diye karışmak istemedim. Oha bu ne lan?
Sıkıntı yok, alabilirsin lan.
Oha bu ne lan?
Abi pürmüz al la. Pürmüz belki işimize yarar. Belki görev falan vardır.
Pürmüz.
He, burada burada.
Bir dakika. Ay adam var sandım ya.
Onların pürmüzü la. Bak. He.
Ha abi ben onu alamam ya. Yer yok.
Ya belki görev vardır diye şey yaptım da. Dur bir tane araba hasar vereyim bakalım dur.
Alamıyorum ya. Dur ben hasar vereyim abi dur.
Belki he, belki tamir et falan görev falan vardır.
Dur.
Tamam tamam yeter bana dur.
Patlayacak anasını satayım.
Dur bakalım.
Yok. Sıçış yok.
Yok yok şu.
Boş. <laughs> Fos.
Boş.
Metin abi sniper alıyorsan al abi. Adam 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 adam.
Tamam.
Önümde.
Dur nereden? Hop onu da alalım.
Easy. O ne lan?
Easy boy.
Ne oluyor oğlum?
Easy boy. Onu da aldım.
Metin abi gel abi.
Hı, tamam.
Şunu şey yapalım abi.
Hop. Tamam dur şunu ben zırhımı doldurayım.
<laughs> Zıpla çekirge.
Oh. Şu şu mu diyor şu yeni pompalı neydi ismi?
Aa bak şu daha iyi bak bu. Bu var ya bu pompalı daha iyi.
Tek atışlı pompalı.
Tavsiye ederim. Ya hemen ne görüyorsun oğlum ya, manyak mısın? Ne görüyorsun hemen?
Allah Allah. Nerede lan bunlar? Ha bot mu?
Yedili gözcü ya. Oğlum şey yapayım dedim hani gel abi.
Ha,
Gel yanıma gel Metin abi.
dur şuraya karşı kaçayım da.
Ha senin canın fullmüş, tamam tamam senin canın fullmüş tamam.
Benimki full lan zaten.
Tamam tamam senin fullmüş.
Zırhı yoksa bak şurada 50 bot var orada arkada.
Sıkıntı yok papa. Fullledim kardeş.
Yok baba. Şunu alalım. Ha.
Kardeş bak bu daha tavsiye edilir Metin abi pompalı olarak. Bu pompalı daha fazla vuruyor.
Ne? Hangi? Tamam.
Haberin olsun, söylemesi benden. Ben söyleyeyim de. Aa.
Ha biliyorum ama o çok yavaş şey.
Hop bir şey daha buldum. Hadi bakayım.
Atış hızı yavaş hani çekiyorsun biraz zor. Bir atış hızı yavaş mı? Oha taşını alma.
Bilerek yaptım abi şey.
Harca görevim var. Yani.
Belki harcı görevi vardır diye yapıyorum işte.
Saydım mı ki?
Yani saymasa XP aldım yani bilmiyorum. Yani görev var mı bilmiyorum ama XP verdi sadece herhalde şey.
He.
Şey yaptım.
XP bir bakayım ben de ben kalamam ki.
Buraları yakalım kardeşim. İzimiz bırakmak yok.
Sen otomatı boşalttığın için şu an bende saymıyor. <chuckles>
Ha kardeşim ne yapalım yani. Otomat boşalt dediler.
Kardeşim.
Biz de boşalttık kardeşim.
Aynen öyle baba. Dur bakalım.
Yakıyoruz kardeşim.
Biz şu an, biz şu an alan içinde miyiz?
Aha yaban domuzu. Aha elma yok mu elma?
Ha, dur dur balık var la.
Elma bir şey yaban domuzu.
Balık balık var orada mı?
At abi önünü, at abi at.
Nerede?
Abi önümde şurada.
Nerede?
Burada.
Tamam dur. Gel la. Gel pis pis pis. Gel oğlum. Dur şimdi ön üzerine binebilir miyim şimdi?
Dur yesin. Ha dur ben bindim. Hop ben indim abi.
Dur. La dur. Oğlum bine. Ha. De tıkıdık tıkıdık tıkıdık.
Ben bilmiyorum ya.
Ben bilmeyeceğim.
Oğlum bunu binince aklıma nedense Far Cry Primal aklıma geldi.
Oynarız kardeş. Hop bu arada 15. aşama. Ananı avradını senin. Sen ne yaptın kral? Allah'tan şey vardı ya.
Ben <chuckles> busladım oğlum. <chuckles>
He, busladın. Tabi tabi buslamak bu oluyorsa. Bir daha yapmanı tavsiye etmem kral. Öldürürüm ha daha.
Tık var şuna bak.
Aa sen varken.
A
Bak biz takım arkadaşı niye öldüremiyoruz oğlum?
Ha, o zaman bizim takım arkadaşlar. Dur o zaman bunu şey yapak la Primal ekibi üzerine at, komut veririm atlar üzerine.
Küçük küçük.
Yi yi yimani.
Oynamam yok mu?
Yapak. Vallahi oynar.
Var mı ama Prime?
Onun co-op'u olsun.
Ya vurma vurma kafasına sıçtı.
<chuckles> Yanlışlıkla yaptım.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Acıttı yani, boynuzları götümüze değdi anasını şey ağızdaki şey.
Yanlışlıkla oldu.
Yani ayıptır kardeşim yani insan böyle de yapmaz ki.
Değil mi? Onun co-op'u olsaydı güzel olurdu ama.
Ayıptır.
Hı. Ama o tek oyunculu.
Ha keyif.
Neyi?
Oynayacağız abi daha bugün.
Yani evet, fark etmez.
BF3'ü ya hangisini indireyim size onu söyleyin de ona göre bugün indireyim.
Bir L4'te indirsin.
Ha doğru, onu indirecektik değil mi?
Bir işte şeyde bakarız.
Hop, şşş.
Tık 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 tık.
Patlasın diye bilerek yaptım.
Kardeşim ayağımızı yerden kesiyor sonuçta yani.
Ha. Araban yoksa ata bin kardeşim.
Yani.
<laughs>
Attan inip domuza bindik işte yani. Ne yapalım? <chuckles>
Henry. Henry Ford o zamanlar bak şey söylemişti, bir tane abinin şeyini izledim.
Hı.
Henry Ford'u biliyorsun zaten, Ford'un yapım şeycisi, üreticisi.
Ne? Ha. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Zamanında at arabası varken adam bak o kafayla, artık ne kafasıysa iyi bir zekaymış.
Evet. Ha.
O kafayla şey yapmış yani düşünsene.
Ha.
Araba yapmış ya o kafayla. Yani müthiş bir mucitlik değil mi?
Evet.
Kardeş oha kaç oğlum.
Vallahi müthiş ya. Dur dur bir şöyle bir şey buldum.
Bana ne?
Şuraya getirsene be. Şuraya getirsene be. Bak şimdi dur be. Buna şey yapınca ona da bak can arttırıyor diye biliyorum bak. Arttırıyor mu? Gördün mü?
Bir dakika.
O şey keşfettim. Bak gördün mü? Onun canını da böyle artıyor.
Ananı. <laughs>
Bak şu an domuzun canını fullledik bu şekilde. Bu da bir tüyodur bilginize.
Yani ne kadar bilmesek de tiyolar eş gelir.
Yani ayağımızı yerden kesiyor kardeşim. Yani. Olan o.
Ya işte. <laughs> Ay, yak.
<chuckles>
Oğlum güzel bir şey yok mu ya şöyle? Boş gezince canım sıkılıyor la oyunda.
Evet yok burada canımız sıkılır.
Çok boş gezince boş oluyor. Bu arada Metin abi cidden sağ ol ya.
Hı. Heh, neyi?
İzlediğin için sağ ol.
Önemli değil oğlum her zaman yani elimden geleni ne yapayım. Bu sıkıldım bari en azından kaç saattir internet yok bari seni izleyeyim dedim ha.
Eyvallah sağ ol abi.
Gel.
Arkadaşlar yani o kadar yayına gelip de videolarımızı izlemeyen insanlar var.
Metin abi sen son
Bak kendisi burada.
Hı. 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 Evet.
Yani kendisi burada diye söylemiyorum yani. Metin abi burada diye.
Hı. Evet.
Kendisi videolarımızı yani videolarımızı izlemiş interneti yokken yani. Belki normalde de izliyordur yani.
11 ne? Evet. Yani normalde de zaten izliyor. 7-8 saat internet yoktu anasını satayım. Yani hesapladık zaten onu.
Abi bu ses ne lan?
Bir bot vardı lan.
Aha. Ha bot mu? Önemli değil.
Dur. Ne lan?
Oğlum aha adam ya değil ya, bot ya var.
Bot mu harbiden? Adam var. Bir dakika. Botmuş ya. Bot kardeşim.
Ya gel gel gidek ya. Siktir git. Siktir git ya.
Aha bot. Benim domuz bota saldırıyor lan.
Saldırıyor mu lan?
Vallahi saldırıyor. Atıl kurt.
Ya bir git.
Şerefsiz domuzu mu vurdu amına kodum ya. Ya hayvan katili bunlar ya vallahi.
Oğlum botla uğraştık ya bir de.
Domuzu vurdu. Vallahi ama domuz şimdi şey domuzun bir kere üzerine bindiği zaman aynı Far Cry Primal'daki bu komut verirsen direkt saldırıyor adama.
Beka.
Böyle
Adam mı var? Bir ses geliyordu sanki.
nerede?
Bir ses duydum.
Evet ben de duydum da. Şuradan şunu şey alalım. Şeyimi doldurayım. Şunu zırhı. Hop şöyle zırhı da doldurduk.
Ya sana tavsiyem benim bu elimdeki pompalıdan almandır bu arada Metin abi, bulursan.
Hı, hı.
Yapış.
Yer yok ki. Yani şu an pompalı
Adam var. Ah. Adam var.
kokusunu alıyorum.
<laughs> Koku geliyor da. Çok yakın Metin abi.
Ha,
Ah, hem de ne kadar çok yakın bilemezsin. <laughs> Oo, hem de aşırı yakın.
evet. Oo.
Oo. Biz siz ha?
Cümbüş var öyle. Aha gördüm.
<laughs>
Helal lan. Sömür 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 sömür.
Easy ya, easy. Ha, bu pompalıdan diyorum. Elindeki pompalı şeyse bundan al. Bu pompalı daha güzeldir.
Hangisinden?
O pompalı daha iyi vuruyor.
Şimdi neye bırakayım ki? Ne tamam şunları alalım.
Elindeki pompalı, orijinal kullandığım pompalıyı bırakıp onu al ya.
Tamam. Tamam tamam. Tamam aldım aldım aldım.
Mete abi diye internetim cokladı ya lan. Ha.
Olabiliyor.
Metin abi gelsene.
Vallahi internetler
Ya üste çıkamıyorum ya.
Topla.
ha, üstte mi çıkıyor?
<laughs> Üste çıkamıyorum. Çıkamıyorum neyse. Boşver salla. Çıkamıyormuş.
Bir şey daha diyecektim sana. Benim
Hı. Ne? Valla beni hiçbir şey anlamıyorum sana. Hı.
abi
Hadi gidelim. Adam yoksa biz kovalarız kardeş.
Hadi gidelim yapıştır yapıştır.
Senin geliyor ha herhalde, dur bakalım.
Aynen öyle baba.
Xbox salıyorum.
He. Neyse o gelsin bizim peşimizden.
He.
Aha.
Bilmiyorum valla.
Hop bu görev de tamam.
Yapacağım bir şey de yok yani. Hop onu da tamamladık.
Yapacağım bir şey var dedim.
Hop bu da tamam.
Salıyorum dedim.
Biliyor musun? Sana kalmış oğlum yani.
Ya Mete abi ben şeyden korktum.
Adam var önümüzde, haberin
Hı.
Boşuna
olsun Metin abi.
Tamam.
beklemek istemiyorum. Affedersin de.
Tamam, sıkıntı yok. Sana kalmış yani zaten.
Kokusunu alabiliyorsan tam nokta atışı yer söyle.
Ben verdim verdim sana kalmış yani.
Kokusunu alabiliyor musun?
Dur. Bak kokusunu aldım. Dur bir koklayayım.
Nerede?
Bak.
Sağ mı sol mu ona göre?
Sıçmış bak burada bokunu bırakmış burada.
Neredesin oğlum?
Oğlum Ali Harikalar dünyaya geldi. Bu ne ama renk paleti.
Aha aha gördüm. Metin abi.
Gördün mü?
Me.
Nerede lan?
Önümüzdeki ağacın orada. Bak.
Dur. Aha da gördüm. Selamun aleyküm. Aha canı az onun. Diğerinin canı az. Düştüm ben de. Canı az ona ama. Heh.
Oğlum ben varken sana ölüm yok kardeşim bu hayatta.
Eyvallah baba.
Sana ölüm yok kardeş.
Kardeş ölümüne kardeşlik bu olsa gerek.
<laughs>
İyi. Dur hemen şunu sprey basayım kendime.
Ölürsek de beraber öleceğiz kardeşim. Öyle yok yani.
Aynen öyle. Aynen öyle baba.
Ölürsek de beraber. Öyle yok ayrı gayrı ölmek.
İçinde aynen öyle baba.
Şimdi bu güzel de bu çok şey yapıyor neyse.
Şu pompalı nasıl lan? Otomatik pompalı iyi midir?
Hangisi abi ona göre bakayım.
Bu. Bak bu. Buradaki.
Ya bu da güzel de abi. Bu daha çok damage vuruyor. Şu elimdeki var ya daha çok damage vuruyor.
He. Onun şeyi yok mu?
Damage'e bakacaksın abi.
Zırh, zırh yok mu?
Damage'e. Gel abi. Var da git abi müsait bir yere geçelim vereceğim abi.
Tamam.
Şey şu an hani alan dışıyız ya.
Zaten burası müsait. Ha, tamam.
Onun için abi alan dışıyız.
Geç. Tamam, boş ver.
Haydi oğlum sen de git la.
Buna tekerlek takmak lazım. Bu tarz alanlarda araba hızlı gitmiyor.
Hmm. Ahmet git.
Ha gene domuzcuk var burada.
Hı, burada kalsın bu. Hı, vereyim sana.
Tamam.
Gel içeri geç içeri.
Tamam.
Geç içeri.
Tamam.
<laughs> Geç içeri kardeş.
Aa dur şurada. Şöyle şunu açmış olalım.
<laughs> Abi atmamla burada olması.
Yani şöyle
Aha, adam adam. Ah ah adam adam. Abi felaket yedim ha.
dur. Nerede?
Dışarıda la abi.
Gördüm.
Abi aha sen gene mi düştün?
Lan, o düştü. Ama fena vurdum ona. Keşke sniper'ımı alsaydım ya.
Aha yapı da yok. Sıçtım.
Arkana var. Arkana biri. Tam şurada.
Hangi birine vurayım? Aa! Ah! <laughs> Güzeldi.
Uy, ilk beşe girdik. İlk beşe girdik ama güzel devam.
Güzel.
Hızlı seri hızlan hazırlan diyelim.
Hazırana basalım. Ben de bu videoyu noktalayayım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.